Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere 2. sınıf Türkçe Çalışma Kitabı 17, 18, 19. sayfa cevaplarını vereceğim. Birinci tema değerlendirme çalışmaları cevapları. 2. sınıf Türkçe MEB Yayınları Çalışma Kitabı sayfa 17 cevapları. 1. Aşağıdaki kelimeleri alfabetik olarak sıralayıp yeniden yazınız. Cevap. 1. Anne, badem, kağıt, kalem, su. 2. At, fil, marul, silgi. 3. Anne, baba, dayı, öğrenci. 4. Ada, Ankara, fırtına, vapur. 5. Benzin, domates, küvet, tarla. 6. Kayısı, kelime, masal, şair. 7. Hoşaf, kitap, yastık, süs. 8. Çanta, sınıf, uçak, yolculuk. 9. Bardak, barış, başkan, suçlu. 10. Giysi, kapı, pencere, silecek. 2. Aşağıdaki kelimelerden bazıları yanlış yazılmıştır. Bu kelimelerin doğrusunu yazınız, ardından cümlenin sonundaki parantez içine uygun noktalama işaretini koyunuz. Cevap. Onunla bu sabah buluşacaktık. Nokta. Ahmet'le Hasan bize geleceklerdi. Nokta. Onu seviyordum ama bu davranış beni üzüyordu. Nokta. Bu yaz İzmir'e gideceğiz. Nokta. Ah, beni çok korkuttun. Ünlem. Muğla'dan Antalya'ya geçtik. Nokta. İkinci sınıf Türkçe MEB Yayınları Çalışma Kitabı sayfa 18 cevapları. 3. Aşağıdaki cümlelerde virgülün yanlış kullanıldığı yerlerin altını çiziniz. Bu cümleleri doğru olacak şekilde noktalı yerlere yazınız. Zeynep, Ayşe ve Ali bize virgül geleceklerdi. Cevap. Zeynep virgül Ayşe ve Ali bize geleceklerdi. Kalemini virgül, silgini, defterini ve virgül kitabını sakın unutma. Cevap. Kalemini, silgini, defterini ve kitabını sakın unutma. Pazardan elma, armut, portakal virgül aldı. Cevap. Pazardan elma, armut, portakal aldı. Dördüncü. Yaşlı, ihtiyar kelimeleri arasındaki ilişkiyi düşününüz. Bu iki kelime arasındaki ilişkiye göre aşağıdaki kelimeleri eşleştiriniz. Cevap.
Hekim, doktor, küçük, minik, öğrenci, talebe, fakir, yoksul. 2. Sınıf Türkçe MEB Yayınları Çalışma Kitabı sayfa 19 cevapları. 5. Satır sonlarına sığmayan kelimeleri kısa çizgiyle bölündüğünü biliyorsunuz. Aşağıdaki kelimelerin nasıl bölüneceklerini örnekteki gibi gösteriniz. Cevap: Kitaplık, kitaplık, hastane, hastane, Hasan, Hasan, öğretmen, öğretmen, okul, okul, yolcular, yolcular, çiçekçi, çiçekçi, kediler, kediler, İstanbul, İstanbul, Atatürk, Atatürk, güzel, güzel, oyuncak, oyuncak. 6. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde virgül yanlış kullanılmıştır? A. Parkta Zeynep, Canan, Ali ve Hasan'la oynadık. B. Saklambaç ile körebe en sevdiğim oyunlardır. C. Pazardan elma, portakal ve nar aldık. Doğru cevap B seçeneği. Saklambaç ile körebe en sevdiğim oyunlardır. 7. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde yanlış yazılan bir kelime vardır? A. Ankara'dan arkadaşım geldi. B. Uçakla İstanbul'a gittik. C. Tatilimizi Antalya'da yaptık. Doğru cevap C. Tatilimizi Antalya'da yaptık. 8. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde zıt anlamlı kelime bulunmamaktadır? A. Ali sınıfımızın en çalışkan öğrencilerindendir. B. Dün akşam yediğimiz üzüm çok tatlıydı. C. Şuradaki ev Ayşe'nin dedesinindir. Doğru cevap C seçeneği. Şuradaki ev Ayşe'nin dedesidir. Aşağıdaki görselleri verilen varlıklardan hangisinin adı sözlükte diğerlerinden sonra gelir? A. Bilgisayar. Doğru cevap. Evet arkadaşlar, benim cevaplandırmam bu kadardı. Bir sonraki cevaplandırma videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.